Fikriye Mirat'ın gözüne girmek için ne uğraşıyor ya? Ama bu sefer zekice oynuyor. Deniz'e kötülük yerine iyilikte bulunuyor. Bakalım iyi Fikriye olmak ne kadar işine yarayacak.
Ece ne hoyrat kızı ya, ne hoyrat kız. Gerçi o Deniz var ya, bir gece nezarette kaldı ya, Ece'nin hoyratlığına iyi geldi bence. Bence yani. Annesi ve Mustafa'yla da yakınlaştı. Hani bir iyi oldu. Bu arada o Fikriye cadısından da korkacaksın yani, kusura bakma. Deniz ona hala iyilik yapacağını nasıl düşünebiliyor? Saf olmayacağım.
Dost dediğin bir nefes kadar uzağında olmalı. Görmesen de duymasan da onu her zaman hissetmelisin. İyi gününde, kötü gününde seninle olmalı. Yeri gelince seni eleştirmeli. Yanlışında da doğrunda da hep seninle olmalı. Yani öyle herkese dost falan da demeyin. Çünkü bazen dost görünümlü şeytanlar olabiliyor.
Dost dediğin sen çikolata yiyip kilo alırken olsun bebişim sen her halinle güzelsin diyen insandır.
Dost dediğin aranda kan bağı olmasa bile kardeşim diyebildiğin insan demektir. Dost dediğin her türlü zor durumda yanında olan insan demektir. Dost dediğin sen düştüğünde elinden tutup kaldıran insan demektir. Yani güven demektir.